An elegant weapon for a more civilized age.
Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle en nefret edilen oyunlardan birini oynayacağız. Ha. Ha. İşte bizden de bu beklenir. Hop. Çıkmaya korkuyorum. Ah. Yapma bunu be. Oh yeah. Ben bunu yapamam. Ya. Şimdi şunu bir araştıralım. Öyle geçiyor. Ben öyle gitsem bir şeyler yapacağız artık. Ama işte oraya çarpıyoruz ya. Ha. Hiç değmeyecek. Ez beni. Ye beni, ez beni, ye beni, ez beni, ye beni, ez beni, ye beni, ez beni, ye beni, ez beni. Oba. Yeni serimize başladım arkadaşlar. Ah, en boktan oyunlar olacak serinin adı. Hop. Böyle de böyle küçük oyunlar dediğimiz oyunları oynayacağım. Küçükken çok oynardık. Küçüklüğün küçük oyunları. Arkadaşlar, Fraps'la niye çekiyorum? Hadi be. Fraps'la çekiyordum normalde. Fraps 10 GB'ı, yani 10 dakikayı kaç saatte yok be. Kaç GB yapıyor bilmiyorum. Ama Bandicam 3 dakika yapıyor. Evet. Geçtim. Ha, hadi. Ha. Yapacağım. Bu yapıp yaparım. Ayıp ya, ayıp, ayıp, ayıp. Ayıp. Terbiyesiz. Taktiği anlamadım ama yapacağız bir şeyler. Hop. Ayıp. İn aşağı. Ben bunu da geçeceğim ya. İlla geçeceğim bak. Sinirlenmeye başladım. Ses kaydı almıyorsa daha da çok sinirlenirim.
İşte bak bu olmadı. Böyle çövdürsek olmuyor mu ya? Bak şimdi geç sen gülüm. Hop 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 olmadı. Ya ortadan yağdıracağım ben ya. Şöyle şurada durabiliyoruz mu? Ama çarpıyor ucundan. Ya yapma şunu. Ya bu ne ya, sanki yumruk yiyoruz. Alttan gideceğim lan bu sefer. Bırak bırak. Bırak sen bu işleri bırak. Hadi be, ne güzel gidiyordum. Ya böyle oyunu var ya, ta yapanı ben amcasının, kuzenini, yeğeninin, bu kızını, Hüseyin'inin teyzesini. Evet. Aha. Ayıp ya, ayıp ayıp. Ben şimdi ortadakiyle mi uğraşacağım? Gücüm almayı, bunun ortadakiyle uğraşmayı diyeceğimi unuttum.
Biliyorum ben bunu.
Şimdi ben oraya hiç gidemeyeceğim bak. Ama gitmek zorundayız. Hop hop. Mantıklı aslında. Aa! Yapma bunu. Yavaş yavaş gidelim. <coughs> Sinirleniyorum ama bağırmak istemiyorum. Çünkü ev dolu. Oley. Ev dolu. Dur bak. Şarkı güzel, oyun bok gibi. Senin ananı sikeyim. Bu çocuğu, senin orospu çocuğu. Pezevenk. Amına kodum kaltağı. Fahişesi. Ayak fetişçisi. Grrr. Şarkı kopartıyor insanı yalnız. Kafa atacağım vallahi bak az kaldı. Oba. Unturned oynayacağım ben ya. Oh yeah. <laughs> Oo. Hadi. Evet bitti bitti. Ah. Az bir aksilik olursa. Evet. Fail mi? Ha. Hı. Ben bunu nasıl almamı bekliyorsunuz benden ya?
Şu telefonu biri baksın. Ötüp durmasın benim kılağımdan da. Şimdi ortaya mı geri döneceğiz bir de? Hadi evet. Hı? Başka bir şey isteseydin yapardım vallahi bak. <laughs> Hiç durmadan gidemem ki ben. Gider miyim ki? Gidemem. Abi. Baksan elbet yetişiyor ya. <laughs> Yumruk yer gibi oluyorum vallahi bak. Hop hop. Ya. Ya. Ha. Ya ben şöyle kaktıramıyorum ki. Yani onu almadan yaparım işte bak. Onu almadığım zaman her zaman yaparım. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Alıştırma yapalım. Ya ben Allah sıkıldım bak. Aa, eşeğin çüğü. Eşeğin dördüncü ayağını gördüm. Pardon, eşeğin beşinci ayağını gördünüz mü? Gördüm. Neresi? Önü. Aferin. Kaç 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 kaç. Ah. Ağzına Oba bak ben dıgıdık dıgıdık yapabiliyorum. Bak siz yapabiliyor musunuz? İçtim şu an. <laughs> Kafam 1 milyon oldu. Vallahi ben oynamıyorum bunu ya. İki kere daha öleyim. Var ya. Üç kere hatta. Ha. Hadi gidiyorum ben ya. Neyse. Oyun böyle kalsın. Bu videoda bu kadarlık sürsün. Beğendiyseniz yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.